Macera sevenler merhaba. Karavan sevenler hoş geldiniz. Arkadaşlar yine kamplarda, karavan kamplarında veya herhangi bir aktivitede, kampta eğlenebileceğimiz harika bir şey geldi. Şimdi hemen ona muhteşem geyik boynuzu saplı bıçağımla bir açılış yapıyoruz. Paket açılışı, bakalım neymiş, hep beraber görelim. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. En sevdiğim şey arkadaşlar kargomu böyle bıçakla açmak. Ben normal yoldan açmayı sevmiyorum, sıkıcı. <laughs> Evet, poşetimizden çıktı. Heyecan devam ediyor. Acaba kamplarda bizi eğlendirecek şey ne? Ben de ilk kez görüyorum. Amanın, amanın. Oo, çok tehlikeli gibi gözüken ama aslında bir oyuncak olan kovboy tabancam geldi. Harika bir şey bakın. İnanılmaz güzel. Metalden yapmışlar. Ağırlığından zaten hemen kendini hissettiriyor. <clears throat> Toplu bir tabanca. Bu da kılıfı. Ve bu çatapatlı arkadaşlar veya patapat mı ne diyorlar buna? Yani tetiği çektiğinizde patlayan bir tabanca. Bu çok güzel. Elime tam oturdu. Bakın. Harika bir şey. Bu bir modern kovboy oyuncak tabancası. Gerçekten çok kaliteli yapmışlar. Biraz pahalıydı ama diğerlerinden vallahi değmiş. Açıp bakalım. Şimdi bunun içinden bir de Tamam, üstündeymiş. Evet arkadaşlar, açıyorsunuz bu şekilde. Bakın buraya şunu şu şekilde mantarını veya çatapatlarını takabiliyorsunuz. Hop, şöyle kapatıyorsunuz. Yalnız kesinlikle uyarıyorlar, her tarafına yazmışlar. Çatapatları takmadan tetiği çekmeyin demişler. Çok güzel. Karavan kamplarında çatır patır bunu atarız biz. Gayet güzel eğleniriz. Şimdi tabii silahlar esasında güzel şeyler değil. İnsanları öldürmekte ve savaşlarda kullanılabiliyor ama silah hevesini çocuklar ve insanlar bunun gibi oyuncak tabancalarla, yani kimseye zarar vermeyen silah gibi olan ama gerçekten kaliteli bu tip oyuncak tabancalarla insanlar heveslerini giderebilir. Bence bunların bir zararı yok. Sonuçta gerçek silah değil. Evet arkadaşlar, şimdi Gezen kovboya dönelim. Mini kovboydayım. Mini karavanımda. Evet, bir deneme yapacağım. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl bir ses çıkacak? Silahım çalışacak mı? Ah, evet. Hop. Şöyle bir. Ben aynı zamanda Turkish Cowboy'um ha. Bak bu biraz sıkı, ondan çeviremiyorum. Ben aynı zamanda arkadaşlar neyim? Bir Turkish Cowboy'um. Bunu çevirmek zor ama. Çünkü tetiği biraz sıkı. Benim videolarımı YouTube'da mutlaka izleyin. Cowboy videolarımı, silah videolarımı, bıçak videolarımı. Keyiflidir yani. Ha. İşte modern bir cowboy tabancası ama oyuncak. Hop. Arkadaşlar böyle de çeviririz icabında. Bu dediğim gibi tetiği biraz sıkı, tam oynatamıyorum. Tam döndüremiyorum. Hop. Bakın hop. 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 Bu zamanla biraz aşınır. Bu genişler. Evet. Hop. Hop. Sonra indir aşağı. Çek kaldır. Ve hop. İşte bu. Tam parmağı geçiremiyorum. Hop. İşte bu arkadaşlar, iyi kovboyumdur ha. Sadece şapkayla değil yani, silahımızla da iyi kovboyuzdur. Şimdi çatapatı deniyorum ama. Ama bunu maçlarda, düğünlerde yapmayın arkadaşlar. Oyuncak tabancayla her yerde her şekilde yapabilirsiniz. Oyuncak tabancayla tabanca keyfinizi, ihtiyacınızı veya hevesinizi giderin. Gerçeklerle değil, onlar tehlikeli. Yuhu! Deniyorum. Wow! <laughs> Çok iyi. Güzel ses çıkartıyor. Fazla dumanı da yok. İşte arkadaşlar, kamp eğlencem. Çocuklarla bizim eğlencemiz. İşte bu. Modern kovboy tabancası. Yeni bir paket açılışında görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler, saygılar. Modern kovboy oyuncak tabancamızın bir de böyle bir kılıfı var. Onu da göstermeyi unutmuşum. Göstereyim. Modern kovboy tabancamızın bir de böyle güzel plastik bir kılıfı var. Bu daha şık olabilirdi. Bakın böyle de belinize takabiliyorsunuz. Bu da güzel bir ekstra aparat. Güzel, ben beğendim. Bunu da göstermek istedim. <laughs> Aa! Delirttiniz lan beni. Yeter, delirttiniz. Karavan seven arkadaşlar, macera seven arkadaşlar, keşif seven arkadaşlar, anasının kamp seven arkadaşlar, şapkamın kuyruğu düştü. Kristal severler merhaba. Ben kristal mühendisi Semih. Esasında metalürji ve malzeme mühendisiyim ama yani demir dışı doğa severler, kristal severler merhaba. Ben kristal mühendisi Semih. Esasında metalürji ve malzeme mühendisliği ders. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Ben kristal mühendisi Semih. Karavan seven arkadaşlar, kamp seven arkadaşlar, macera seven arkadaşlar, keşfetmeyi seven arkadaşlar merhaba. Şimdi size inanılmaz bir şey göstereceğim ve çok ilginç bir bilgi vereceğim. İşte bakın, elimde bir mineral var. Harika bir mineral. Bu nedir biliyor musunuz? Arkadaşlar bu demir sülfür yani pirit minerali.